Cengiz Bey'in balık maceralarına hoş geldiniz.
Evet, 2021'in ilk balık macerası. Bu sefer de Üsküdar Kuzguncuk arasında Paşa Limanı'ndayız. Eski tekel binasının önündeyiz. Şimdi bakalım, güzel de av veriyor bu lokasyon. Şimdi göreceğiz ne alacağız, ne gelecek. Ve bir hayli de yüklü geliyor gibi görünüyor. Bakalım şimdi, bayağı bir zorlandık. 125 gram kurşun atıyorum. Artı çok da akıntı var bu bölgede. Evet, şimdi bakın geliyor.
Bakalım ne geliyor.
Bakın su üstü. Su üstü görüyorsunuz.
Bayağı bir akıntı var yalnız ya.
Görüyorsunuz.
Zorluyor.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Oh oh oh.
Evet, şöyle alıyoruz.
Maşallah maşallah maşallah.
Şöyle alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar.
Maşallah.
Sardalya. Evet. Kaç tane? 2, 4, 6, 8, 10 adet sardalya.
Tebrik ederiz.
Haydi bakalım. Teşekkürler.